Aslan kardeşlerim, önce bir yoklama alalım. Derinci Mehmet, orada mısın? Aa, tamam. Eyvallah. Sülü, Temiz Sülü. Orada mısın Sülü? Ah ulan Sülü, yaktın beni Sülü. Ya hani ben Nisan ayı geliyordum Sülü, ne oldu ya? Ya sen benim biletimdin, biletim. Sen beni yaktın, ben de seni yakacağım Sülü. Her hafta bir parçanı koparacağım. Tık, tık. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ben FETÖ'cüler gibi değilim ki bir anda bütün kurşunlarımı bitireyim. Yavaş yavaş, parça parça koparacağım etlerinizi. Vallahi yenileceksiniz. Ahmetullah'a savaş açtınız. Siz Ahmet'i tanıyor musunuz? Tanımıyorsunuz. Eyvallah. Tanıtacağım sizi. Hepsini tanıtacağım sizlere. Ama bu hafta sizlere Hadi'den bahsedeceğim. Hadi diye bir gazeteci var. Benle Sülü arasındaki kurye. Benim söylediklerimi Sülü'ye aktarır. Sülü'den olanları da gelir bana aktarır. Duydum ki demiş ki eğer ki ben kuryelik yaptıysam benden adi, benden şerefsiz kimse yok. Şimdi ben videoyu yayınlıyorum. Bakalım kimmiş adi, kimmiş yalancı. Hep beraber görsünler. Ben kimseye kumpas kurmam ama kendimi de yalancı durumuna düşürmem. Bakın, ben buradan bütün gazetecilere sesleniyorum. Eğer ki siz inkar ederseniz, deseniz ki ben gidip onunla görüşmedim, vallahi hepinizin videosu bende, hem de HD kalitesinde. Doğru mu Memati?
Aynen usta.
Eyvallah. Buradan bütün gazetecilere de sesleniyorum. Kendinizi yalancı duruma koymayın. Siz bu arkadaş gibi adiyim, şerefsizim demeyin ki sonradan millet size bir yerleriyle gülmesin. Sülü, ah ulan Sülü. Ulan sen benim biletimdin. Sen beni yaktın, ben de seni yakacağım Sülü. Bekle, yavaş yavaş. Her hafta bir parçanı koparacağım. Haftaya başka bir gazeteciyi ifşa edeceğim ona göre. Bütün kardeşlerimi ekran başına bekliyorum. Hadi eyvallah.